Olur olur.
Sana görev veriyorum.
Zamanında yetiştim.
Gel çantanı. Çantanı ver bana.
Ama bu düşmez. Düşmez. Necdet Hoca'dan mı?
Orhan, Global Forumu da soralım. Bak Global Forumu kısa bir değerlendir.
Tamam. Hocam hoş bulduk. Nasılsınız?
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri, eğitim konudaki işbirliklerini, Ankara Üniversitesi yabancı öğrencilerimiz Azerbaycan'da onları falan soralım.
Hoş geldiniz. Tamam. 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 Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, 10. Global Forum'a geldik. 3 gündür devam ediyor. Azerbaycan gerçekten Nizami Gencevi Uluslararası Merkezi'nin çok başarıyla yürüttüğü bir program. Çok sayıda dünya çapında hem geçmişte hem bugün devlet başkanı ya da devlet adamı konumunda akademisyen, üst düzey yöneticilerin katıldığı bir forum. Burada dünyanın belli başlı meseleleri de konuşuluyor. Bu seneki konuşulan konularda globalizasyon var, global sağlık meselesi var, göç meseleleri var, çok taraflılık var, insan hakları var. Gerçekten Bakü Global Forum dünyadaki konuşulan hususları ele alan ve o konuda dünyadaki en yetkin isimlerle konuşan bir forum. Bu sene de biz de bu programa, foruma katıldık. Değerli konuşmacıları dinleme ve yapılan tartışmaları dinleme fırsatı bulduk. Gerçekten Azerbaycan'ın bir uluslararası başarısı aslında bu 10. defa yapılıyor olması son derece önemli. Zaten Azerbaycan malumunuz dünyada gerçekten bu konularda uluslararası bir merkez noktasında Bakü'de sık sık bu toplantılar yapıldığını biliyoruz. Yani geçmişte yakında enerji forumunu yapıldığını, şimdi böyle bir global meselenin tartışıldığını biliyoruz. Azerbaycan'ı gönülden kutluyorum. Hem böyle bir konuya ev sahipliği yaptığını hem de dünyada konuşulan konuları konunun yetkin isimleriyle bir araya getirerek tartıştırdığı için de gönülden tebrik ediyorum.
Efendim, bugünkü tedbirle ilgili.
Bugün Kafkas Üniversiteler Birliği'nin bir sergisi var. Bu sergide Kafkas Üniversiteler Birliği 70'ten fazla ülkeden 140'tan fazla üniversitenin üye olduğu bir birlik. Bu birliğin bir sergisi var. Burada hem Türkiye'den hem Azerbaycan hem dünyanın farklı köşelerinden üniversiteler bu sergiye katılıyorlar. Bu da aslında eğitimle ilgili bir işbirliğini de beraberinde getiriyor. Malumunuz artık üniversiteler sadece kendi yetkinlikleriyle değil, aynı zamanda bu konuyla ilgili çalışan üniversitelerle güçlerini birleştirme, hem akademik hem de eğitim açısından güçlerini birleştirme noktasında adımlar atıyor. Kafkasya Üniversiteler Birliği de böyle bir konuya ev sahipliği yapıyor.
Biz de Ankara Üniversitesi olarak da bu etkinliğe katılmış oluyoruz. Tabii buradan da inşallah hem Türk dünyası için hem insanlık için güzel eğitimle ilgili güzel neticeler çıkmasını umuyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim hocam.